Bu sabah yine küçük minnacık kabuslar görerek uyandım. Ve dedim ki ufak tefek kabusların, yani namı diğer Little Nightmares'ın ikinci bölümünü çekme vakti artık geldi. Ufak tefek kabuslara devam ediyoruz. Ama en son nerede kalmışız? Geçit gibi bir şey açılmıştı. O geçitin öbür tarafına geçmiştik. Aynen. Küçük adam. Evet, küçük adamımıza devam ediyoruz.
Ayaklarım yere değmiyor.
Koş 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 koş. Susuz bucaksız merdivenlere tırmanıyoruz. Hala Kızıl A V M'deyiz sanırım. Buradan buraya bir mutfağa girdi. Ben şu yukarıya da bir bakmak istiyorum ne varmış diye. Bir çakmamız vardı bizim. Burada bir şey yok sanırım. Kapı da çok açılacak gibi durmuyor. Daha da yukarı gittiğimizde burada ne var? Burada her şeyi gören gözün odası var sanırım. Ha, buradan girersek ama geri dönüş yok. Tamam, ilk önce o yüzden aşağıdaki yere bakalım. Ha. Tekrar geldik. Bir adamın of... Allah lan. Küçük bebeler hala korkutuyor. Her muhatabımız olmayan şeye burnumuzu sokmamak gerek. Zaten burada başka bir şey de yokmuş. O yüzden yani gitmesek de aslında olurmuş. Ama yapacak bir şey yok. Bazı şeyleri deneyimleyip görmek gerek. Bir daha girdik buraya. Kaçın küçük çocuklar. Bu ne, burada top var. Top. Burayı açamıyoruz. Şuradan. Gel baba. Çek baba. Çek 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 çek. Aynen. Hop. Ha. Allah. Bir şey geliyor. Ne geliyor bilmiyorum. Ama hayra alamet bir şey olmadığı kesin. Burada bir anahtar var. Bir sürü çocukların portreleri var duvarlarda. En yukarı çıkmamıza gerek var mı? Şuradan düşsek. Hı? İyi. Şu anahtarı alalım. Anahtar bir işimize yarar bence ama ne işimize yarar? Anahtarı aşağı atalım. Üstüne çıkınca... Allah! Çok çıkılabilir duruyor. Ha, evet. Aa, küçük anne heykeli. Öl.
Huhu. Bir yer çok çıkılabilir diyorsa çıkın. Hop. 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 Hoppa. Nereye atmıştık anahtarı? Şuraya atmışız. Bu anahtarı peki... Burada nerede var? Merhaba. Güzel. Bir şöyle birazcık bitelim. Belki yine arkasında çünkü görmediğimiz bir şey olur. Geçen bölümki gibi. Çanak çömlek buldum. Bam. Kırdık çanak çömleği. Çıkılamayan bir yer. Geç. Burada ne var? Aa, kilitli kapı. İşte bu. Hop. Hah, güzel. Çık baba. Getir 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 getir. Sok anahtarları. Aynen. Güzel. Merhaba. Kapı arkamızdan kapanmasaydı güzeldi. on iki maymun. Şuradan şöyle. Yuh. Helal olsun. Ha. Asansör geldi. Ya ben desin. Temiz orada da. Seni yanımda götüreceğim. Artık benim maymunumsun. Gel baba. Şuraya da bir uç. Çıkaramadık. Gel bir daha şöyle. Çok iyi. Gel. Ya beraberiz. Küçük maymun, küçük maymun. Kuyruğun nerede? Kuyruğun yok, kuyruğun yok. Ha? Merhaba. Fare. Ne oluyor? Yine mi karnımız acıktı? Karnım aç. Karnım aç. Karnım çok aç. Ne yiyebilirim ki burada? C T R'ye basıp geçtim. Yak baba şu ışığı. Karnım acayip aç. Ölüyorum. Baya baya ölüyorum.
Ne yiyeceğiz? Aa, yemek. Bir parça et. Allah'ım bir parça et. Bir parça eti var. Nam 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 nam. Heh. Bir anda giren müzik de çok ilginç ya. Allah. Ah, yakalandık. Enselendik. Ah ulan. E ne yapacağız? Merhaba abi. Nereye getiriyorsun arkadaşı? Bir şey yapamıyoruz. Burada kaldık. Hmm, etrafa bakalım şöyle. Ha. Böyle kendimizi ite ite. Sö. İşte bu. Tamam, güzel. Burası. Abi çatlaktan kaçtık. Güzel şimdilik. Hmm. Karşıya atlayabileceğimiz bir yer değil. Demek ki içeride bir şey yapacağız. Burada bir kol var. Böyle zıplasam ama okula zıplayamam. Burada bir kapı var. Aa. Buradan bir çocuğu... Ah ulan. Kader mahkumunu. Kader mahkumunun hayatıyla oynuyorum şu an. Özür dilerim. Ne olur anlayış göster. Ulan. Yetişemedik. Hop. Hop. Aa, kendim böyle sallayıp direkt... Aa. Sallan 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 sallan. İyice sallan. Hop. Uf. Çok iyiyim. Ya da burada kapana mı kısıldım? Buna tırmanabilir miyim peki? Aa, buna tırmanabilirim. Etrafınıza dikkatli bakın. Evet, iyiyiz. Allah nasıl gıcır diyor. Bunun içine giremem. Geçelim bakalım şuradan. İyi, nereye düştüm? Çok düşmek istemeyeceğim bir yere düştüğüme inanıyorum şu an. Hmm. Hmm.
Merhaba abi. Abi merhaba, çocuklara ne yapıyorsun? Allah. Merhaba merhaba merhaba, beni bırak. Beni bırak. Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Yokum ben. Merhaba. Afiyet olsun. Tamam, bunun üstüne çıkamadık şimdi. Etrafta başka gidilecek. Koş şuradan. Saklan kafesin içinde saklan. Öbür arkadaşı suçluymuş gibi gösterelim. Kaçmam gereken delik şurada zaten. Tamam, oraya bakınsın. Bakın bakın. Koca kafa. Koca kafa. Enayi. Bulamadın beni. Enayi. Allah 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 Allah. Şu kapakta bence bir trap var. Adamı oraya çekeceğiz. Ne kadar ne kadar rahatsız edici bir sound design'ın var senin ya. Rahatsız herif. Gittin mi? Gittin de hiç sanmıyorum ama. Hah. Vallahi gitti. Ha, güzel. Şimdi buradan şöyle kapı açacağız. Allah. Kesin arka, ardımızdan elim eli bir şey gelecek ya. O kadar.
Üstüme bok düştü. Küçük ayakkabılar. Allah'ım. Devam. Yan oğlum. Güzel. Merhaba. Merhaba. Küçük küçük ayakkabılar var. Ne küçük ayakkabılar var bir sürü. Pembeli kırmızılı ayakkabılar. Allah'ım. Merhaba. Hani bir yere gelirsiniz ve o yerde bir şey bir şey olduğunu bilirsiniz. Öyle bir yerdeyim. Allah'ım. Allah'ım. Ateşlere yürüyorum. Şuradan. Allah'ım. Acı ile. Hmm. Şuraymış, şuraymış. Allah kahretsin. Şuraymış, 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 şuraymış. Ya enayi. Anca gidersin, yürü. İşte bu. Next. Merhaba, merhaba, ne oluyor? Merhaba, merhaba. Merhaba. Allah! O ne lan? Nereden geldin oğlum? Allah, koş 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 oğlum, koş koş. Tabana kuvvet, koş koş. Hmm. Merhaba abi. Ne haber abi? Asansörde <laughs> denk geldiğim yaşlı adam.
Eskiden Little Nightmares vardı. Hatırlar mısınız çocuklar?
Ha? Nereden çıkacak acaba abi ya? Bilinmezliğin verdiği korku. Acayip bir şeydi. Bas C T L'ye. Sakince git bakalım. Birazcık daha gıcırdayabilir miyiz? Aa, buldum. Bunu alacağız. Buraya doğru şöyle. Hop! Sonra çalıştığı gibi bize saklanacağız.
Ya da böyle olduğunu sanırım. Ee, bu odanın puzzle neymiş bakalım. Etrafı arayıp bir kapı var. Sağda korkutucu bir yer var. Bir şeyler. Kutuyu bir itelim bakalım. Kutudan bir şey çıkacak gibi ama ne? Belki bu tahta üstüne durdum. Tahta mı oynayacak acaba? Çok oynayabilecek gibi bir hali var. Aha. Aynen. Böyle bir oynak duruyor. Aha. Merhaba abi. Ne kadar ne kadar rahatsız nefes alıyorsun ya. Ha? Astımın mı var? Beni takip mi ediyorsun sen? Döşemenin altında olduğumu biliyor olamazsın değil mi ya? Yok, biliyor olamazsın. Değil mi? Ne sırıtıyorsun lan? Ha, annemizin figürü. Buna da anne deyip duruyorum. Anne mi değil mi hala bilmiyorum ama. İlk rüyada gördüğümüz kadın işte. Hop. Yukarı çıkış yok mu ya? Ha, buradan. Tamam. Abi diğer odaya girdiğinde ben bu odada bir yere saklanacağım sanırım. Buraya geri geldiğinde de diğer odaya geçeceğim. Kütlet abi sırtını. Oh. Neyi kokluyorsun manyak herif? Allah Allah. Abinin gerginlik seviyesi şaka mı? Hmm. Herhalde bu abi burada kaldı. Ben maymunu atacağım bir yere. Maymunu atınca abi oraya gidecek ve abiyi arkalayacağım öylece. Sü. Tamam, şurada. Nasıl arkalayacağız bak. Profesyonel abi arkalayıcı.
Ha? Allah. Okuma yetişirsin buraya. Diyeceğim de. Şimdi kolları şuraya uzanırsa bir korkarım. Altımda bir yerlerde. Ne yapıyorsun? Sen ne ara bu odaya girdin? Allah'ım. Ne olur gıcırdama, ne olur gıcırdama. Allah'ım. Abi. Kapı açılmıyor mu? Kapı, kapı, kapı açılır ama niye açılmıyor? Siktir, koş koş koş. Lan lan oğlum ne yapıyorsun? Oh. Kafamıza indi adam. Tek seferde koşmak mümkün müdür onu da bilmem ki. Saklan bir daha. Şunların içleri de yok. Takıl baba orada bulursun beni. Enayi. Tamam. yedi damage bire. Hmm. Belki de tek seferde koşuluyordur ya. Tek seferde koşmayı deneyelim. Oğlum bir hareket edince nasıl... Ne atacağım? Ayakkabı bulup atmalıyım. Allah kahretsin. Karanlıklarda saklanıyorum. Al şunu yerden. Koklamadın ya. Koklamadın. Yok yok. Yok, gelmedi kokusu. Aynen. Yok yok. Yok, gelmedi kokusu. Gelmedi.
Allah'ım. Şunun tepesine tırman. Ne bu? O ne, piyano sallanıyor. Bu raflara da tırmanıyoruz. Tamam, güzel. Güzel. Bir yerlere gidiyor. Bunu bir yakalım. Yan baba. Yanına sallan, bu tarafa gel. Baba sallanır mısın? Gel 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 gel. Hop. Güzel. Tamam, öbür tarafa sallanmadı. Şuraya atladık. Allah'ım. Niye buradasın oğlum sen? Ni- ne yapıyorsun ya? Kafayı yiyeceğim. Gittin mi? Allah'ım. Ne yapacağım ben şimdi? Şimdi o orada. Bana bir tane şunun için kol lazım. Kol bulmalıyız. Kolu nereden bulacağız? Buradan geçiş yok. Ne haber abi? İyi abi. İyi okumalar. Ha, şurada bir tane maymun var. İlginç. Güzel. Yok yok yok. Hemen bir seste de puştun oğlu. Küfür etmeyeceğim. Hayır. Hayır. Bir yak. Neyse ama hazır buraya kadar gelmişken, gelebilmişken bu bölümü burada bitirelim çünkü çok uzun oldu. Editi var. Bir sürü işi var. Editörümüz de büyük virtüöz. Ama bu kadar çok iş yüklemek istemiyorum bu yüzden. Ee, ufak tefek kabusların ikinci bölümünde tamamlamış bulunmaktayız. Ee, bu tarz serilerin devamının gelmesini isterseniz yorumlara ne isterseniz yazın. Böyle deyin ki Umut deyin. Böyle yani bize acayip şeyler çek deyin. Yani böyle acayip oyunlar söyleyin. Çekerim, ne olacak? Yeter ki siz isteyin. Bir de eğer beğendiyseniz mesela Beğenebilirsiniz. Orada bir like butonu var. Basabilirsiniz. Ee, onun haricinde de yorum atabilirsiniz. Abone değilseniz. Abone olursanız çok müteşekkir oluruz. Bir de o küçük zil eğer açarsanız videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Böyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye.